Evet, bugün Rocket League oynuyordum ve bir arkadaşın... Hayır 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 hayır. Bir arkadaş Tuna videoda mısın dedi. Ben de değilim ama geçerim dedim. Şimdi maça geri döndüm. Evet. Zaten az önce ilk golü attım. Aa. Sohbet de resetlendik ya. Artık arabamı Octane olarak kullanıyorum. Abi o beleş golü de kaçırıyorsan sana ben ne diyeyim ya. Helalsin. Aa, kontrol edemedim. Dur ben ne yapıyorum ya? Hadi bakayım. Helalsin lan. Şöyle. Abi bu adam ne ya? Babaannesini yiyeceğim şimdi bak. Bize karşı oynuyor resmen. Çok iyi. Oha. Artık böyle mekanikler de öğrendim artık. Gerçekten Rocket League oyuncusu diyebileceğim kendime sonunda. Abi adamı patlattılar ya. Şaka mısın? Bir de adam niye tek kalmış? Ona üzüldüm ya bir yandan. Böyle videoda olduğumuzu da hatırlatalım. Wow!
O. A. Aa gözüm ya. Sağ gözüm yanıyor. Ya bu eşek niye gol attı? Daha aslan arkadaşımıza burada selamlarımızı iletelim. Oh yeah. Çok güzel dokunmuşum hocam. Aslında iki golüm var hocam. Arkadaş da unranked'mış bu arada. Ben Silver'dan düştüm bugün. Evet. Umarım Mountain Lion arkadaşımıza görüşürüz demeyiz. Lütfen o gelsin. Hayır. Maalesef yapacak bir şey yok. Adam gitti abi. Ben hangi takımdayım? Bir dakika ya. Tamam. Bazen karıştırıyorum ya. Çok odaklan. Hangi takımda olduğuma odaklanmayınca karıştırıyorum bazen. Abi bana ne oluyor ya? Bari düz düşeyim şöyle. We speak Chinese. Abi goof ya, nature şut ya. Çekil lan yolumdan. Aa bak bana vurma. Tamam da takımı kurtaran ben olacağım burada. Aa.
Ya bak nasıl da bir de boost oluyor hemen ya. Oba. Ya ne yapıyor? Mal herif. 4 ve 2 atıyoruz bildiğin ya. Yürü git. Allah aşkına Türk bir de ya. Arkasında Türkiye bayrağı var. Benim bildiğim Türkler böyle Türkiye ihanet ediyorsa yani çıksın gitsin bro. Rocket League'de de yani Rocket League'de de olmaz yani ya. Bana gerçekten oha ya. <laughs> Ya bak bana vurma artık eşek herif. Kesin unranked'ı biri ya. Senin neden Master Title'ın var mesela ya? Camı sökeceğim yanındaki ya. Hani artık böyle demem gerekiyordu. Yoksa yani bir şey olmayacak.
Aha! Arkadan bir de Melt çalıyor ya. Epic save. Dun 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 dun. Yemin ediyorum takımı kurtardım ya bak. Ya ne oluyor bir de ya? Babaanneni yiyeyim ben seni, tamam mı? Hemen. Woo! Vallahi çok boş bir golmüş. Artık oyun bana diyor ki sen gel santraya geç. Aa! Yes! Süper comeback. Bu şarkı çok iyi. Crazy comeback. Save'i de öyle çok övmek gibi olmasın ama gerçekten bizi motive etti o save ya. Yani bizim azmimiz başarırdı gerçi. Bakmayın bana abi. This is Rocket League. Tak. Hala maç arıyoruz.
Hayır dur, daha joinlenemem. Tamam, artık joinlenebilirim. Blue hair, blue tie, hiding in your Wi-Fi. Wi-Fi'mi sal be bro ya. Abi bu isimler ne? Dumb, NSRL, 666. Damn bro. Oha! Lan daha 4 saniye geçti, bir dur. Ya salak. Salak atmış. Ezan okunmaya başladı. Tövbe tövbe ya. Sen niye mesela bana vurdun? Ben sadece bu dünyayı kurtaracağım abi. Gel. Abi bunun bronz server olduğuna emin miyiz ya? Abi çok malca bir pozisyona düştüm. Let's go. Aniden çıktım. <laughs> Tüm maçı değiştirdim ya. Bu kadar da fark yapmayayım be. Ama beni santraya koydular. Tamamdır bro.
Evet. <laughs> Bak bu sefer de beni kaleye koydular. Midemle bağırsaklarımda sanki biraz böyle birbirine bastırılmış gibi hissettiğim için ya hasta gibiyim ama değilim de. Yani çok garip hissediyor beynim. O yüzden yine hastaymışım gibiyim. O yüzden çok konuşmuyorum. Şu an mesela az önce açtığım, az önce değil gerçi, 1-2 saat önce aldığım Doritos'un kokusu şu an beynimi yakıyor. Bu Octane'in bana şans getirdiğini düşünüyorum. Artık kariyer arabam olarak bu Octane'i kullanabilirim. Hem güzel duruyor. Real Madrid'li, şekilli. Ah, arabam kaza yaptı. Sadece ona dash atıp vurabilirsin. Oradan buraya doğru atarsın. Belki boost'la bir şansım var. Lollo aldın sen onu. Lan ne yapıyorsun? Epic save mi deniyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya?
Kolaydı. Şu şuta bak. Sonra drift atıyorum. Yani atacağımdan o kadar eminim ki. Çok kolaydı. Bu oyun beni ne kadar daha kaleye koymayı planlıyor. Ama kalede olmak eğlenceli. Kalede olunca da takıma katkı sağlayabiliyorsunuz. This is Rocket League brother. 3 attım lan. Ay 2 atmışım. 3 sanıyordum. 3'ü de atarız. Rahattayım ya. Ya abi atardım ben ya. Ez yazınca well played mi oluyor? Ez. Biz yine de SGG yazalım. Manga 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 magma. Uuu. Aa, silver oldum. Yeah. Silver'a geri yükseldim. Rocket League Sideswipe'da zaten silver'ım. Görevleri toplamak bayağı fena şeyler veriyor. İnşallah bu maçı da kazanabilirsek videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Evet, şu an buraya geçtim şimdi hemen. Değiştirebiliyor muyum diye baktım tabii. Aa!
Ya Miku Miku Beam geliyordu ya. Aa, bu Grit Marcus yine mi geldi ya? Gerçi bu önceki maçta var mıydı o adam? Sadece klan aynı galiba. Kaybetme şansımız var. Bizimkilerin username'inden anlayabiliyorum. Ben mi attım onu? Ben atmışım. Abi top burada, siz nereye gidiyorsunuz? Ya bak. Neyse tamam, bir şey demiyorum. Ne yapıyor oğlum bu adam? Delirmiş ya. Ha! Gol atmaktan doyamayız ki abi. Patlatıldım. Abi bu kamera açısı çok kötüymüş. FF ver ya.
Bro, FF vermek tek şansın. Çünkü sana başka seçenek tanımıyoruz. Yani geri dönüş yapacağını düşünüyorsan yapamazsın zaten. Gol atmayı düşünüyorsan onda da çok az şansın var. Olmaz bro. Golümü de çaldı eşek. Bak. Son anda dokundu Şerro. Ez bro. Na. O kadar noobsun ki seni görmek bile istemiyorum adamım. Evet, artık ne diyeyim, videoyu bitirebiliriz. Buradan tekrardan daha aslan arkadaşımıza buradan yine selam yolluyorum. Hadi görüşürüz.